Merhaba arkadaşlar. Bugün Plants versus. Zombies bir'de yeni bir moda başlayacağız. Daha önce Adventure yani macera modunda birinci e, etap gün level'larını geçmiştik. Şimdi tekrar Adventure moduna girip artık Night modumuz açıldı. Gördüğünüz gibi Night modu. Bunun hemen birinci oyununu oynayıp kazanmamız gerekiyor. Kazandığımızda bize mantarı açacak. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlıyoruz. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Evet arkadaşlar, zombilerimizi görüyoruz. Öncelikle yapmamız gereken e, savunmamızı nasıl oluşturacağız? Çiçeklerimizi nasıl toplayacağız? Önce çiçeğimizi koyuyoruz. Daha sonra şu ücretsiz olan e, savunmayı koyuyoruz. Daha sonra buz, daha sonra normal ateş, zombi yiyen bitkimiz ve bombamız. Başlıyoruz. Evet, önce arkadaşlar bu oyundaki en önemli özellik strateji oluşturmak. Oyunu belli bir stratejide oynamazsak oyunu kaybederiz. Ee, ilk level burada çok zor çünkü ilk alıştırmalar oluyor. Buradaki çiçeklerimiz biraz puanları yani altınları geç vermeye başlayacak. O yüzden ücretsiz olan mantar savunmamızı kullanmamız burada çok önem arz ediyor. Bu savunmayı almazsak ve kullanmazsak başarısız oluruz arkadaşlar. Şu arka sırayı özellikle çiçeklerle donatıp daha sonra ikinci sırayı da çiçeklerle donatıp altın toplamamız gerekiyor. Bunun öncesinde de tabi mantar savunmalarımız önden zombilerin bize karşı gelip bitkilerimizi yok etmesini durdurmalarını sağlayacağız. Evet, devam ediyoruz. Çok güzel, iki çiçeğimizi yerleştirdik. Sırada üçüncü çiçek var. Üçüncü çiçeğimizi de koyduk. Çok iyi. Ufak ufak altınlarımız gelmeye başlayacak arkadaşlar. Kesinlikle stratejiden vazgeçmeyin arkadaşlar. Çünkü stratejiyi yanlış kurarsak zombiler çiçeklerimize ulaşır ve arka tarafta bahçemizi, evimizi yıkarlar. Devam ediyoruz. Dördüncü çiçeğimizi de koyalım. Çok iyi. Dördüncü çiçeğimizi de koyduk. Evet, zombiler hızlı bir şekilde gelmeye başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada çiçeklerimiz de altın üretmeye başladılar. Evet, altınlar gelmeye başladı.
Altınlar geldikçe savunmamızı kuvvetlendireceğiz. Devam edelim. Evet, ikinci sıra çiçeklerimizdeyiz. Birazdan ikinci sıra çiçeklerimizi de tamamlayacağız. Arkadaşlar bu önde kurduğumuz ücretsiz mantar savunmalarını daha sonra paramız, altınımız çoğaldığı zaman bunları kaldırabiliriz. Kaldırdıktan sonra daha kuvvetli olan savunmalarımızı buraya yerleştireceğiz. Şu an için öncelikle bunlarla ilk saldırıları durdurup daha sonrasında normal savunmalarımızı kurmak. Hedefimiz bu. Evet. Şu an için çiçek sayımıza ulaştık. Bundan sonra artık sadece savunma basacağız. Ben çiçeklerden sonraki ilk sırayı buz savunması oluşturmak istiyorum. Çünkü buz savunması gerçekten çok önemli. Gelen zombileri hem, e, yıpratıyor hem de dondurduğu için daha yavaş hareket etmelerini sağlıyor. Bu yüzden ben buz zombilerine, buz, e, buz savaşçılarımla zombileri durdurmayı daha mantıklı buluyorum. Tabii siz kendinize göre başka taktikler de geliştirebilirsiniz. Evet, bir altın ödülü aldık gördüğünüz gibi. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü buz savaşçımızı da yerleştirdik. Şu an için çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çiçeklerimiz artık altınları daha seri bir şekilde vermeye başladı. Birazdan zombiler çok kuvvetli, e, gelmeye başlayacaklar. Evet, final saldırısı başlıyor arkadaşlar. Final saldırısı. Şu anda zombiler gerçekten çok hızlı bir şekilde gelecekler. Onları bu modda durdurmaya çalışmamız gerekiyor. Şu an biraz daha savunmayı kuvvetlendirmek zorundayız. Şu an için savunmamız yeterli gözükse de evet, altınlar geldikçe şuradan hemen bir tane, e, zombi yiyen bitkimizi yerleştirelim. Bu çok önemli bizim için. Evet. Evet, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz ve kazandık arkadaşlar. Tebrikler. Bayağı da altın kazandık bu oyunda. Ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar diğer yani level ikide görüşmek üzere. Bay bay.